Selam arkadaşlar, bugün Chevrolet Captiva DPF konusuna değinelim. Chevrolet Captiva'larda DPF neden çok tıkanır? DPF'inizi iptal etmeniz gerekiyor mu? DPF dediğimde dizel partikül filtresi, bunu çoğunuz biliyorsunuz zaten. Partikül filtresini iptal etmeniz gerekiyor mu? Bu arabalara Stage 1, Stage 2, Stage 3 yazılım yapılır mı? Yapılmalı mı? Bununla ilgili birkaç bir şey söyleyeceğim. Bildiğiniz üzere kanalı takip eden arkadaşlar 159'a DPF iptali yaptırıp Stage 1 yazılımla arabayı 150 beygirden 182 beygire çıkardığımı biliyorlar. Bunu yaptıktan sonra ne oldu? Araba işte 30 beygir bir kazandı. 182'lerdeydi. İşte 32 beygirlik bir kazanım sağladım. Yakıtım 1 litreye yakın düştü. Yakıt konusunda çok rahatlattı. Ve araba gerçekten açıldı. Bu olayın eksileri neler? Eksileri doğaya zarar veriyorsunuz. Muayeneden geçiyor mu? Muayeneden geçiyor. Egzoz emisyondan benim arabam geçti ve bütün arabalar geçiyor. Ama maalesef doğaya zarar veriyorsunuz. Bir vicdani boyutu var. Bir de ekonomik boyutu var. Ama şöyle söyleyeyim, benim DPF'im 159'da tıkandığında ve böyle bir şey ilk defa başıma geliyordu. Ben yenisini almak için baktım. 2500 euro. Sıfırı orijinaliydi. Tabii arabayı ben orijinal takmak istediğim için orijinal bakmıştım ama 2500 euro verecek tabii ki popo bizde olmadığı için sıfırını alamadık. Çıkma buldum birkaç tane ama ustaların hepsinin de söyledi, çıkmayı alırsın takarsın ama hiçbir zaman garantisi yok. Çık dayıcım, hiç sağına bakmadan çık. İkinci el çıkmasını alırsın, takarsın ama 5000 ama 10.000 ama 50.000 kilometre sonra illaki yine bir sıkıntı yaşarsındı. Bununla ilgili aldığım cevaplar. Ben de ne yaptım? Gittim egzozcuya. Komple bir güzelce DPF'imi temizlettim. Komple boşalttırdım işini. Daha sonra İzmir'de Çınar Tuning'e gidip arabaya bir yazılım yaptırdım. Oh dedim, tamam, kafam rahat. Ama o zaman bilmiyorduk ki boşalttığımız zaman kat iptali yaptırmamamız gerekiyormuş. Katalizörün kalması gerekiyormuş. Biz hurra ne varsa içini boşalttırdık. Buradan bizim egzozcu ustaya da selam olsun. Söylemeden, yani bunun bana bilgisini vermeden boşaltmıştı. Neyse, bu konuları yavaş yavaş zamanla öğreniyorsunuz. Captiva'ya da bir yazılım yaptırma konusunda bir bilgi aldım. Yazılım yaptırma hevesim yok bu arabaya. Sebebine gelecek olursak 150 beygirlik bir araç. Bu arabayla sürat yapmak konusunda bir hevesim yok. Yani atıyorum bu araba 200-220 yapsın, işte 200'lerde gideyim. Böyle bir sıkıntım, böyle bir derdim, böyle bir amacım olmadığı için bu arabaya bir iptal yaptırıp bir yazılım yaptırma gereksinimi duymadım. Ama Chevrolet'lerde DPF'leri iptal ettirip kullanan arkadaşlar, yazılım yaptıran arkadaşlar var. Chevrolet yani Captiva'lar DPF iptalinden sonra siyah duman olayını maalesef kesemiyor. Yani kesilmiyor. Mesela benim Alfa'da Siyah duman olayı yoktu. Arabaya çok yüklenince, çok asılınca bir siyah duman atma durumu vardı. Ama Chevrolet'lerde rutin durumda bile siyah duman atma muhabbeti var. O yüzden hiçbir şekilde arabaya DPF iptali yaptırmayı düşünmüyorum. Yapmak zorunda da kalmak istemiyorum açıkçası. Bu arabaların DPF'leri neden tıkanıyor? Araba bildiğiniz üzere 1800 küsür kiloluk bir araba. 4 çeker, motor hacmi büyük ve bu motor hacmini siz şehir içinde kullandığınız zaman motordan, işte egzoz, partikül filtresinden çıkan duman yoğunluğuna göre partikül filtreniz tıkanabiliyor. Bunun önüne geçebilir misiniz? Tabii ki %100 önüne geçemezsiniz ama yapmanız gereken ufak tefek şeyler var. Nedir bunlar? Mesela ben bunu İzmir Çeşme otobanında yapıyorum. Arabayı manuele alıyorum. 3. vites 3000 3500 devir aralığı, 4. vites 3000 devir de kullanıyorum. Yaklaşık bir 60-70 kilometre. Bana bunu usta söyledi. Ustanın söylemiş olduğu bir şey. Yani DPF'ini sağlıklı kullanmak, ömrünü uzatmak istiyorsan bu işlemi yap demişti. Bu işlemi de nasıl yap? İşte atıyorum 2 ayda bir, 3 ayda bir bunu muhakkak yap demişti. Ben elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum. Çünkü arabanın gerçekten yani bu arabanın demeyeyim de ya Euro bazlı geldiği için bu parçalar canımızı yakabilecek seviyelere çıkabiliyorlar. Ben de DPF olayını bu arabada bir daha yaşamak istemiyorum. Nitekim bugüne kadar da DPF tıkanması gibi bir durum söz konusu olmadı. Sadece 2 kere ekran bana uyarı verdi ama ustanın dediğini yaptıktan sonra o uyarıları da bir daha almadım. Siz siz olun. İlla Captiva olmak zorunda değil. Dizel bir araca sahipseniz ve arabanız otomatik vitesse manueli alıyorsunuz. 3. viteste 100 kilometre üzerinde, 3000 devrin üzerinde kullanıyorsunuz. 4'te 120-130 yapıyorum ben, işte 3000-3500 devirlere kadar arabayı bağırttıra bağırttıra bir 50-60 kilometre kullanıyorum. Bu hiçbir şekilde motora zarar vermiyor. DPF'inizin içini boşaltmanızı sağlıyor. Bunu 1-2 değil, benim bütün konuştuğum ustalar bunları söyledi. Tekrar söylüyorum, sadece Captiva ile alakalı değil, bütün dizel arabalarda bunu yapmanızda fayda var. İlla ki arabanızın da otomatik olmasına gerek yok. Manuel araçlarda da bunu yapabilirsiniz. Umarım işinize yarayacak bir video olacaktır arkadaşlar. Çünkü DPF ile ilgili çok fazla DM aldım. İşte DPF tıkandı, bunu iptal ettirmek istiyorum. Nereye yaptırdın? Stage 1 yazılım yaptırmak istiyorum. Bu arabaya Stage 1 yazılım yaptırmalı mıyım, yaptırmamalı mıyım diye çok fazla soru geldi bana. Ben kesinlikle yazılım önermiyorum. Bu arabayı tabii ki yazılım yaptırabilirsin. Stage 1, Stage 2, Stage 3 istediğini yaptırabilirsin. Ama ne oluyor? Daha önceki videomda da bahsetmiştim. Stage 1 yazılım rutin yazılım olduğu için ekstra bir parça upgrade'ine gitmeniz gerekmiyor. Ama Stage 2, Stage 3 yazılımlarda komple arabanızın parçalarını upgrade etmeniz gerekiyor. Ne yapmanız gerekiyor? İşte düz boru yapmanız gerekiyor egzozunuza. Ondan sonra turbonuzu büyütmeniz gerekiyor gibi birçok nüansı var. O yüzden bu arabalara ben Yazılımı çok mantıklı bulmuyorum. Tabii ki keyif, zevk sizin. Yaptırıp yaptırmamak sizin elinizde. Ben sadece ufak bir ustanın bana söylediğine dair ufak bir bilgilendirme videosu yapmak istedim DPF ile ilgili olarak. Umarım işinize yarayacak bir video olmuştur. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kanala abone olmanızı rica ediyorum. Kendinize iyi bakın.